Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman Nana'dan kaçmaya başladı. Yaman Nana'nın hem inatçı olduğunu hem de her şeyi sezdiğini söylüyordu. Nana Yaman'ın çok öfkeli olduğunu gördü. Nana Yaman'ın rüyasına girdiğini bile anladı. Yaman rüyasında Nana'nın Yaman'a kendisine güvenmesini istediğini söylemişti. Aslında Yaman Nana'ya güvenmek istiyor. Çünkü Yaman gerçekten çok yoruldu ve Yaman'ın yardıma ihtiyacı var. Yaman Nana'dan uzak durarak bu konuyu kapatmak isteyecek. Yaman bugünden sonra rüya görmekten dahi korkacak. Nana Yusuf'a yardım etmek için hikayeler anlatıp Yusuf ile konuşuyor. Nana'nın bu sözleri sadece Yusuf'a değil aslında Yaman'a da iyi geliyor. Emanet dizisine yeni kötü bir adam katıldı. Bu adam şimdiden mafya babaları ile görüşmeye çalıştı, kavgaya başladı. Yaman yeterince kötü ve kötülükle karşılaştı, savaştı. Umarım yeni gelen bu kötü adam Yaman'a düşman olmaz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Nana'nın kendisinden uzak durmasını istedi. Nana ise Yaman'ın ne hissettiğini anladığını, bu nedenle böyle davrandığını söyleyecek. Yaman bu sözleri duyunca endişelenecek. Yaman endişelendiği sırada Nana sözlerine devam edecek. Nana Kuzey Yıldızı'ndan ve Seher'den bahsedecek. Nana Seher'in geçmişte Yaman'ın hayatına mutluluk getirdiğini söyleyecek. Yaman'ın Seher'i kaybettikten sonra çok acı çektiğini ve bunu saklamaya çalıştığını da söyleyecek. Yaman Nana'nın kendisi ve Seher hakkında bir daha konuşmasını yasaklayacak. Yaman ve Nana kavga etmeye devam edecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenerek bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.